Aldın onu.
Sayın amatör balıkçılar, tarih 4 Temmuz 2008, yer Isakçılar Barajı, diğer adıyla, gerçek adıyla Tahtalı Göleti. 5 kişilik ekibimizle Yaşar Bey bir müsaade ederse görüntüde göl kenarına konuşlanmış bulunuyoruz.
Yetenek kaydı. 6 dakika falan sonra. Daha 3 saat var ama geceye.
Tesisatımızı görüyorsunuz. Yaklaşık olarak 23 adet dip oltamız var.
Oh be, güneş de başladı.
Hepsi makinalı.
Son bir saat.
Şurada Rüstem amcamızı görüyorsunuz. Güneşe karşı olta atıyor.
Güneşe karşı. Ayağını kaldırıyor.
Tesisatımız sağ tarafa doğru devam ediyor.
Şu anda göl durdu.
Burada Rüstem Bey'in çadırı. Arabamız Erkan Bey'in arabası. Ve burada Erkan Bey çok büyük bir keyifle görüyorsunuz.
Mısır ver bakayım var mı? Erkan abi, şu senin de cebinde mısır var mı?
Var Berkan'da var.
Versene, çok güzel mısır, hoşuma gitti ya.
Portatif masamız.
Satarız.
Mehmet Bey, diğer usta balıkçılarımızdan. Hepsi Mutlu Balıkçı ekibinin elemanları. Yaşar Bey, bir keyif babası daha burada. Diğer tarafta Erkan Bey'in muhteşem çadırı. Erkan Bey çadır konusunda biraz şanssız ama olsun. Yine de başını sokacak bir yeri var. Sağ tarafta Mehmet Bey'in minibüsü görüyoruz. Bunlar da yakacak odunlarımız. Yaklaşık 2 gece bizi idare edecek. Burada da yakacağımız ateşin alanı. Daha yakmadık. Birazdan hava iyice kararınca yakacağız. Çayımızı, çorbamızı, kahvemizi başında hep beraber muhabbetle içeceğiz.
Doldur torbamızı.
Gece de tabii güzel bir sazan vurursa inşallah az önce aldığımız yaklaşık 5,5 kiloluk aynalı sazan kadar birkaç tane daha olursa çok güzel olur.
Çekeceğiz.
Bu arada aynalı sazanı tutan arkadaşımız ben oluyorum. Bakıyoruz, görüyoruz. Esat Mutlu. Mutlu Balıkçılık ekibinin.
Esat kurtlu kurtlu.
Sen gözükmüyorsun.
Ha, öyle mi? Ben gözükmüyorsam gösterelim.
Tamam.
Ha, gördük. Esat Mutlu'yu da gördük. Mehmet Bey'e bakıyoruz. Burada oltasını çekti. Yemini tazeliyor.
Yem taktiğini göster.
Aslında herkese göstermemek lazım ama biz profesyonel bir ekip olaraktan öğretmek istiyoruz.
Bence göster. Gösterme abi. Ya hadi göster.
Bakıyoruz. Evet, şurada elimize bakalım. Mısırı, boş eski mısırı attık. Yeni mısır takıyoruz.
Fresh mısır gördüğünüz gibi.
Yalan söylemeyelim. Kuru mısır. Gösterin ama gözükmüyor kamerayla.
Abi kuru mısır da niye söylüyorsun herkese kuru mısır diye ya?
Evet. Ucundan taktık kuru mısırı. Kancanın sapına kadar çıkardık.
Bağladığın yere kadar çıkardın abi.
Sistemimiz bu. Altta tek kanca kurşunun altında, ortada bir gezer kurşun. Üstte iki veya tek kanca. Artık bu isteğe bağlı olarak değişebilir.
Abi bak şöyle mısırın ince yerinden biraz zorlanıyoruz geçirmek için ama değiyor yani.
Zar zor geçirmek daha güzel olur.
Ben yukarı çıkarmıyorum bazılarını, bazıları aşağıda olsun.
Evet, burada zillerimiz, oltalar.
Değişiklik olsun diye.
Bu arada nasıl oltalarımız çok güzel tabii ki. Hepsi profesyonel.
Çok yere atmıyorum da yemlediğim yere atmam lazım.
Neredeyse küçük bir servet var burada. Sayın izleyenler.
<laughs> Evet, hepsi son derece kaliteli ürünler. Zaten profesyonel bir balıkçı böyle olmak zorunda. Son oltamız sol taraftan. Ve şurada manzara. Gölün sol tarafı bittiği yer. Sakçılar Barajı. Karşı tarafta ormanlık alan. Karşı tarafta da bir sürü balıkçı var. Tabii bu karanlıkta ne kadar gözükebilir bilmiyoruz. Bir zoom yapalım. Evet, orada bir ekip. Şurada var bir ekip. Şurada var. Daha ileride bir sürü ekip. Ama işin güzel tarafı <clears throat> doğayla iç içe olmak, eğlenmek, stres atmak.
Video çekiyoruz. Bilgisayar, internete at.
Evet, görüyorsunuz son derece mükemmel bir hobi. Herkese tavsiye edilir. Hafta sonlarını en güzel bir şekilde değerlendirmek için çok güzel bir hobi. Burada Erkan görüyorsunuz keyfi. Aslında çok büyük bir lüks değil. Alkole, sigaraya, kahve verilecek para buraya harcansa çok daha zevkli bir hobi elde edilebilir. Temiz havada,
Bol gıda.
bol gıda dediğiniz gibi. Görüyorsunuz keyfi.
Osurmak serbest mi?
Videonun içine etmeyelim Yaşar Bey lütfen. Terbiyeli olalım. Yaşar Bey de işte bizim ekibimizin terbiyesiz bir bireyi ama severiz. Büyüğümüzdür. Espri kaynağımızdır.
Serbestlik değil mi lan? Eşek eşeksin.
Neşe kaynağımızdır. Evet, görüyoruz çadıra girmeye çalışan bir Rüstem Bey. <laughs>
Ne var be?
Mısırları zula yapmış. İri, iri mısırları bizden saklıyor. Cebine attı. Yakaladım ama. İri mısırları bizden saklarsın ha Rüstem amca.
Ne yapalım?
Evet, barajın öbür tarafı.
Hep.
Söğüt ağacı.
Ha? Ha, Esat.
Mısır. Evet, mısır istiyorlar. İri mısır yakaladım ya iri mısırlarını Rüstem amca. Tamam, teşekkür ettik. Evet, iri mısırlarımız. Sazanın en sevdiği yem. Kuru mısır. Her zaman bunu kullanırız. Neden fresh mısır kullanmıyoruz? Bunu da açıklayalım. Çünkü İsrail sazanı değil, lanet bir sazan var. Küçük, kılçıklı. Fazla da büyümez. İsrailler gibi lanetmiş adı üzerinde.
Lanet deme lan balığa.
Bizim tek temennimiz aynalı sazan tutmak. Kambur sazan da olurdu ama bu
Ya bu beyaz da atıyor arası ha. Onun için İsrail vuruyor buna.
barajda kambur sazan çıkmadığı için
Onun için çaylama aldı o demin.
Türk balığı diyeceksin lan.
İsrail sazanı Türk balığı değil.
Müslüman balığı diyeceksin.
Ya onun bir ismi var.
Aynalı sazan.
Oğlum ya.
Yok yok, Müslüman balığı.
İsrail sazanın diğer adı karakuda diyorlar bazı yerler. Bazı yerler şeker sazanı diyorlar. Herkes farklı tonajlardan. Bu arada benim 5,5 kiloluk balığı aldığım olta işte görüyorsunuz.
Hangisi Esat?
Efendim?
Ayaktaki mi? Çelik sargı mı?
Şu. Ya ikisi de aynı zaten. Şunların ikisi makaraları da aynı. Oltası da aynı. Sağ tarafta Shakespeare var. En baba oltamız. Ama nasibi düşük son iki sezondur. Evet, çok baba yiğit bir şey. Paha biçilemiyor. Ömer Bey paha biçemiyor buna. İstekli alacaklı çok ama herkese yemiyor almak. Neden? Çok pahalı. Evet, Rüstem Bey'i gördük orada. Yaşlı kurt. Ah, bir de Ethem abi olacaktı burada, ustaların ustası.
<laughs>
Kasanın içinden sarı mısırlardan getirsene az bana.
Olmadı, bu ekibin ustası Ethem Bey ama yok buralarda.
Yassı.
O gitsin istavrit avlasın.
Ha, bacaksız etem.
Evet, videomuzu da doğayla bitiriyoruz.
Ne istiyorsun oğlum?
Güzel bir gün batımıyla.
He?
O hani mısır var ya, sarı sarı.
Evet. Ve burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Onları ayıkladık da bunlar biraz kalın gibi geldi bana abi ya.
Tüm amatör balıkçılara sevgiler, saygılar. Herkesi buraya bekleriz.
8 kilo daha aldım Erkan abi, aldım beraber aldığımız var ya.
Bu arada Mutlu Balıkçılık ekibi olaraktan hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ondan ayıklamak lazım ha.